Oyuncağımla oynuyorum bak.
Evet.
Hangi oyuncağım sence?
Bu senin salopetinin önündeki ayıcığın.
Aa, anne geçen gün ben bir şey görmüştüm.
Heh.
Sana söylemeyi unuttum.
Ne söylemeyi unuttun?
Benim dolabım sihirli.
Dolabın sihirli mi? Hangi dolap?
Bu dolabım.
Kıyafet dolabın mı?
Evet.
Ne alaka ya? Nasıl sihirli? Bildiğimiz kıyafet dolabı o ya, nasıl?
Ama bir kere ben onun içine giymiştim ve kıyafetim değişmişti. Ben bir kere tam kıyafetimi değiştirecektim.
Ha?
Yutayda beni içine aldı ve istediğim kıyafeti içine de aldı. Onu giydirdi bana.
Yok artık. Yani böyle sanki Alice Harikalar Diyarına açılan bir kapı gibi.
Evet.
Aa, bir dene. Çok merak ettim.
Tamam hemen deneyeyim.
Tamam, hadi bakalım.
Don't be right.
<laughs> Hadi dene çabuk çabuk, merak ediyorum. Hadi aç içini.
Hangi dolaba gidecek?
Hangi dolaba diyor ya şaşkın, bu dolabı göstermedim mi? Gir bakalım içine. Giremiyor musun? Dur ben sana yardım edeyim. Girdin sonunda iç.
İçine giydim ya.
Heh.
Şimdi kıyafetim değişecek.
Ben kapıyı kapatacağım. 3'e kadar sayacağım ve sen kıyafetin değişik şekilde mi çıkacaksın?
Hayır ona.
10'a kadar.
Evet. Yok beşe beşe beşe.
Yani zaten 5. Tamam, 5 saniyede zaten kıyafetini giyemez. Tamam, hadi kapatıyorum. Hazır mısın? <laughs> Korkuyor musun? Ya kendi diyor dolapta kıyafetim değişti 5 saniyede. Tamam mı? Ben buradan sana bakacağım. Kapattım. Bunu da kapattım. Ve 5'e kadar sayıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 ve 5. Aç bakalım. Aa! Aa! <laughs> Allah'ım. Yani heyecandan dolabı kıracaktın.
Anne doyatmıyor bana.
Nefes.
Anne şeyin arkadaşlar.
Nefes, bir şey söyleyeceğim bu arada. Sen nasıl başardın gerçekten?
Anne başta da değiştireyim mi?
Yine mi değiştireceksin? Yalnız nasıl yaptın gerçekten, bir kontrol edebilir miyim?
Değiştireyim.
Burada açık bir yer mi var?
Yok. Anne nerede?
Arkadaşlar. Ya bir tane daha dene. Tamam, ben inanmadım. Bir tane daha dene. Tamam mı? Hadi bir daha seni çıkarayım.
Tamam. Tamam çocuğum.
<laughs> Hadi çocuğum. Bir de ay, çıkarıyorum arkadaşlar. <laughs> Çıkmakta zorlanıyor cüce. Hadi çık, ayaklarını koy yukarı.
Anne dur, anne dur.
Güç bela oturttuk arkadaşlar.
Arkadaşlar ama düşeceğim. Lütfen düşmeyeyim. Hayır.
<laughs> Niye düşesin ya? Düşmezsin. Hadi şimdi bakalım yine kıyafet değiştirecek misin? Bir kere yani çok inanmadım. Dur bakalım nasıl oldu? Bunun bir sırrını çözeceğim. Bu sihiri çözeceğim ama dur bakalım, kapatıyorum. Hazır mısın?
Ay kapat.
Bu sefer de yine 5'e kadar sayınca eğer kıyafetini değiştirirsen sana inanacağım. Sayıyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
1, 2, 3, 4 ve 5. Aç bakalım.
Anne sen aç lütfen.
Nasıl yani?
İnandın mı şimdi?
Ya inanamıyorum. Şaka yapıyorsun galiba. Nefes nasıl oluyor bu? Nefes bu harika bir şey. Sabahları okula giderken sen bunun içine girersin. 5 saniyede hazırlanır çıkarsın. Çok güzel. Vallahi sen harika bir şey bulmuşsun. Bu sana özel bir sihir olabilir. Nasıl yapıyorsun bunu ya?
Ay. Çünkü ben sihirli sözcükler söyleyip değişiyorum. Diyorum ki ben siyah ve kırmızı değilim. Siyah ve beyaz değilim.
Yani sen renklerini söylüyorsun, oluyor mu?
Öyle diyorum.
Vallahi süper arkadaşlar. Gerçekten ben bu...
Sonra da nasıl olduğunu söylüyorum. Şöyle diyorum, şöyle diyorum. O da anlıyor hemen bana oradan çıkartıyor böyle dişli tapıdan veriyor.
Gizli kapıdan.
Ama dişli tapı onun bir şeyi dineği var. Orayı başta tüyü açamıyoruz. Onu açıyor ve istediğim kıyafeti bana aydırıyor.
Ay vallahi süper. Benim için bir tane daha değiştirir misin? Olur mu?
Olur. Senin için son test yapıyoruz.
Tamam hadi benim için son kez bir yap.
Bu sefer de pijamamı giyeceğim.
Pijama mı? Uykun geldi galiba. <laughs> Tamam olur. Şimdi son kez pijamasıyla yapacak arkadaşlar.
Ay.
Bakalım nasıl değişecek. Kapatıyorum.
Ya yaptım.
<laughs> Kapatıyorum 5 saniye sonra.
İnşallah sıyırmaz arkadaşlar.
<laughs> Kapattım. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bakalım arkadaşlar. <gasps> Nefes. Gerçekten pijamalarını giymişsin.
Anne ben nasıl ineceğim yanlış?
Ben seni indireceğim de. Gerçekten bana doğruyu söyle. Ben hala inanamıyorum. Sen bunları nasıl yapıyorsun ya? Bir sihirli sözcüğün varsa bana söyler misin?
Anne bunu sana sihirli sözcüğüm şu.
Heh.
Bunun içinde bir Adam vardı ve adam kayboluyor. Sonra ben buraya deyince değiyor. Buraya şeyi bir kapı açıyor. Ben oradan istediğimi arıyorum hemen.
Ya sihirli kapı falan diyor arkadaşlar. Siz görüyor musunuz? Benim görmediğim bir kapı mı var?
Bir şey söyleyeceğim. Sadece onun bir sihirli sözlüğü açıyor. O sihirli sözlüğü de çok uzun.
Ay.
Yapabiliyoruz.
Ha, bana söylemiyorsun yani.
Evet, ayağımızda şey.
Of ya. Yoksa çok rahattı ya. Ben de girerdim buraya 5 saniyede istediğimi.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Şifresi 3526.
35 26. He, tamam, sihirli sözcüğü de kaptım. Tamamdır arkadaşlar, artık ben de yapacağım. Artık ben de yapacağım. Kaptım sihirli kelimeyi, sihirli sayıları. Bu arada pijamalarını da giymişsin herhalde, uykuya hazırlandın. Son kez pijama seçtin çünkü.
Anne, inandın mı artık?
O zaman Gerçekten inandım çünkü 3 kere değiştirdin yani. İnanmamak elde değil, değil mi arkadaşlar? <laughs> Ne diyor ya? Arkadaşlarına bir iyi geceler de bakalım.
İyi geceler, mutlu yatayın, iyi yatayın, pijamaya yatayın, mutlu yatayın, şemsiye yatayın,
Hoşçakalın.
Şey yatayın.